Bu havuzlara genelde az şezlong koyuyorlar diye şikayet ediyoruz ama şu anda gördüğünüz gibi saat iki falan ve havuzda hiç kimse yok. Base'dekinden daha güzel havuz, onu söyleyebilirim. Buranın bir de önü çok açık. Yani direkt şu anda havuzun içinden çekiyorum size görüntüleri. Base'deki havuz bir de çok kalabalıktı. Belki gün batımında biraz daha böyle turist yoğunluğu artıyor olabilir. Ama şu manzara gerçekten süper. Bir de havuzda şöyle <laughs> güzel bir şey yapmışlar. Onu da gece fark ettim. İngilizce şöyle sonsuzluğa doğru uzanan bir burun çıkıntı yapmışlar. Ve tabii size daldırıp gösteremeyeceğim ama şu gördüğünüz cam aşağı kadar devam ediyor. Tek sıkıntısı o cam biraz kirli. Daldığınızda net göremiyorsunuz. Sanırım deniz gözlüğü falan olursa eğer net bir şekilde daldığınızda da şöyle cam havuz gibi düşünebilirsiniz. Altı cam yani şurası. Havuzumuzun manzarası da şöyle arkadaşlar. Pattaya sahili önümüzde. View Talay var burası. En eski kondolarından birisi burasının. Pattaya'nın en eski kondolarından biri. En lokasyon olarak da en iyi lokasyonlardan birisi.